Evet değerli izleyenler, sevgili takipçilerimiz, Manyas'tan çekimlerimize devam ediyoruz. Hava bir anda sıcak oldu. Vallahi kusura bakmayın, böyle elimizi kolumuzu ara sıra <laughs> kaldırabiliriz. Çok sıcak. Yağmur sıcağı. Neredeyiz? Manyas'ın en yakın köyü Haydar Köyü'ndeyiz. Burada biz size 860 metrekare içerisinde eski kerpiç evi olan imarlı bir arsayla eski evi tanıtacağız. Burayı tanıtmadan önce ben şimdi kameranın arkasına geçeceğim. Bakın çöp arabası geçti bu arada. Manyas çöp arabası. Çöpler toplanıyor. Köyün ortasını, parke yolunu ve buraya geliş istikametini gösterip evle arsayı göstereceğim. Şöyle ben alayım Murat abi. Evet, şu an arsamızın içerisindeyiz. Ben şimdi bir dışarı çıkayım. Kolay gelsin. Evet. Köyümüzün iç yolu burası değerli izleyenler. Bakın bütün manzaraya hakim. Şöyle yaklaşayım. Şöyle çekmeye çalışayım. Yerimiz de çok güzel bir manzaraya hakim. Evet, yemyeşil. Haydar Köyü'nden 860 metrekarelik kerpiç ev ve ahırını göstereceğiz. Arsamızın sınırları şu tenteden başlıyor. Orta kapı, araç girişinin olacak kapı. Bu şekilde devam ediyor. Şu kerpiç ev komple bizim sınırımızın içerisinde.
Parke taş döşeli. Aracımızı buraya park ettik. Rahat bir şekilde geldik. Buradan da yaklaşık 250 metre aşağı indiğinizde Gönen Manyas otoyoluna iniyorsunuz. 15 dakikalık bir mesafeyle de Susurluk Balıkesir Antalya otoyoluna, otobanına ya da Bursa İstanbul otobanına bağlanabiliyorsunuz. Yerimizin sınırı çatı payının olduğu yer hemen şöyle. Gördüğünüz gibi ev kerpiç. Ev için sunum yapmaya gerek yok. Bunun neyini sunum yapıyorsunuz diyen değerli, kıymetli takipçilerim var. Hoş görüyorum. Haklısınız. Ama içinde olan yapıyı insanlar görmek istediği için gösteriyoruz. Zaten burasını arsa niyetiyle alın. Ama ben içindeki eski yapıyı göstereceğim tekrar. Elektrik su problemi yok. Bakın şurada her yaz aynı leylekler geliyor. Yuvasını yapmış. Her yer kuş, yeşillik. Bahçenin temizliğe ihtiyacı var. Şimdi buradan yerimize doğru gireceğim. Evet, şöyle yerimize girdiğimizde hemen giriş kısmında şöyle bir merdivenlerle beton bizi karşılıyor. Evimizin penceresi. Evimizin önüne gelmeden önce yandaki parselle arasında yaklaşık Murat abi 1, 2, 3, 4, 5, 8-10 metre arasında bir böyle enlemesine bahçemiz var. Yine de aşağı inmeden dediğim gibi biraz bakımsız olduğu için yerimiz, arsamız şu aşağıya kadar, şu büyük ağaçların olduğu yere kadar aşağıdaki yola da cephesi var. Hem yukarıdaki yola hem aşağıdaki yola cephesi var. Çok da güzel bir manzarası var. Bakın şöyle. Bütün her yeri gören zirvede havadar bir 860 metre imarlı arsamız, kerpiç evimizin olduğu yer. İster evi yıkın, tadilat yapın demiyorum artık. Yıkın, iki katlı süper bir villa yapın. İsterseniz kerpiç serin evde oturacağım diyorsanız ardiye olarak bırakın, evinizi buraya yapın, buraya yapın. Artık nereye kurtarıyorsa, nereye oluyorsa, nereye arzu ediyorsanız. Buranın tamamı imarlı. Bir kişiye ait, istediğiniz yere evi yapabilirsiniz. Hisseli değildir. Müstakil tapuludur. Evet, şuradan da bahçemizi gösterelim. Gayet geniş bir bahçemiz var. Yine dut ağaçları. İşte kirazları görüyorum, yeni ekmişler. Şeftali, asma, gül. Yine burada bir gül daha var. Şuradaki gül kırmızıydı Murat abi. Buradaki de sarı. Biliyorsun bu akşam da Galatasaray maçı var. Sen de bir Fenerli olarak inşallah şampiyon olacağız. Fenerler de kızmasın bu arada. Evet. Dediğim gibi ev kerpiçe, böyle bir girişi var. Elektrik sayacımız.
Su abonelik numaramız. Evet, eski kerpiç evimize giriyoruz. Şimdi ben yine de evi tanıtayım. İster çöp olarak düşünün, ister tamir edin. Benim gözümde tamir edilir. Ev çöp değil arkadaşlar. Ev güzel. Evet, burada küçük bir giriş salonu var. Bakın evin içi o kadar serin ki. Şöyle göstereyim. Neredeyse dirseğime kadar şöyle bir, iki karışa yakın bir duvar kalınlığı var. Bu da yazın serin, kışın sıcak olmasını sağlıyor. Şurada bir yatak odamız mevcut. Bu şekilde. Yine buradan da aynı derinlik gözüküyor. Tavan lambiri döşenmiş. Zeminde beton var. Laminat döşetebilirsiniz. Duvarları ramis teliyle beraber sıvatıp sıfırlayabilir. Ya da böyle saç koyuyorlar değerli izleyenler. Komple alçıpan yapıyorlar. Ama ben onu tavsiye etmiyorum. Sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Kerpiç varken alçıya gerek yok. Evet. Şimdi sağdaki odamız, soldaki salonumuza, odamıza girdik. Hemen şurada da mutfak var. Eski Amerikan mutfak tarzında olmuş. Burası yola bakan taraf. Bu tarafta bahçeye bakan ve altta bir kuruluk daha varmış Murat abi. Burada da değerli izleyenler, buna da bir açıklık getirelim. Şimdi insanlarımız farklı şeyler kurutuyor zanneder. Bunlar nane. Evet. Naneleri böyle koymuşlar. Oh, vallahi çok güzel kokuyor. Doğal naneleri böyle kurutuyorlar. Burayı da gösterdikten sonra resim varmış. Şöyle geçelim. Evet, burada da çok eski de olsa bir mutfağımız var. Evet, burası biraz daha fazla bakıma ihtiyacı var. Ya da yıkılmaya ihtiyacı var. Suyumuz hazır. Elektriğimiz açık. Bak yeni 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 salçalarımız yapılmış. Murat abi, burada da salçalarımız var. Bıçkı motorumuz. Tabii bunları gösteriyoruz. Bunlar kişisel <laughs> eşyalar değerli izleyenler. Mal sahibi alacaktır. Ah, biz ikinci... Ah, burada çıkış var. Evimizin iki girişi varmış değerli izleyenler. Burası yaklaşık 10 olmasa da 7 metrekare büyüklüğünde bir banyo. Yani bir su gideri var. Bir de şofben yeri var. Fayans vesaire yok. Elektriğimiz var demiştik. Şöyle çok da göstermemekle beraber şöyle yukarısını gösterelim. Küçük bir tuvaletimiz var. Pis de değil ayrıca. Yine de göstermek istemedim. Demir kapımızdan çıktığımızda evin sağ tarafına, yani sağ komşu sınırına geliyoruz. Yine bu tut ağacı sınırımızda içeride. Aşağıda bir kulübemiz mevcut. Çok otlandığı için şöyle hemen şuradan göstereceğim. Şurada da küçük bir ardiye kuruluk. Orada da bir kuruluk mevcut.
Evin içinde ön bahçeye doğru ilerleyelim. Murat abi kapıyı kapatabilir misin? Sağ ol abi. Evet. Şuradan da gösterelim genişliğini. 2 karış yaklaşık duvar genişliği var kerpiç. Evin içi çok ama çok serin. Kesinlikle gelip görmenizi tavsiye ediyorum. Zaten yerimiz arsa fiyatına. Ta evi yok da sayabilirsiniz. Aşağıya kadar, şu zeytin ağaçlarının olduğu bölgeye kadar yerimiz gidiyor. Ada parsel de belirteceğim. İki yola cephesi var. Cephe uzunluğu da 30'un üzerinde. Bir kişi de alabilirsiniz. Birden fazla kişi de alabilirsiniz. Şöyle. Bakın aşağıdaki yolu görüyorsunuz. Manzarası da gayet güzel. Şöyle küçültmek gerekirse. Aşağıda da hemen Bandırma yolu var. Oradan da her 15 dakikada bir Gönen Bandırma Manyas otobüslerine biner. İstediğiniz bölgeye ulaşım sağlayabilirsiniz. Girebildiğim kadar arsayı girip göstereceğim. Daha sonra drone görüntüsünde burayı size daha iyi göstereceğim. Evet, şöyle yeni ağaçlar ekilmiş, fidanlar. Şeftali. Şu da şeftali. Şurada ceviz var değerli izleyenler. Bakın şurada ceviz var. Tabi bakım ihtiyacı var. Şuralarda hep meyve ağaçları var ama şöyle bakın burada buz. Şurada bir tel örgü var. Sınıra hep böyle gül ekmişler. Pembe, sarı. Şurada kırmızı, beyaz, asma. Bu şekilde güzel bir köy evi ve arsası. Şöyle çiçekleri de göstereyim. Bahçeyi güzelce çim ekip biçtiğinizde çok da güzel olacak. Şöyle yerimize şu şekilde göstermek gerekirse sizleri drone görüntüsüne baş başa bırakacağız. Şimdiden iyi seyirler. Hoşça kalın.